Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel limon deneyleri yapıyoruz. Ama sizin için en baştan başlayayım dedim. Sizin için iyi olmasın diye limon suyumu hazırladım bile. Çok güzel arkadaşlar. Bunun içine ne attım söyleme? Tuz parçacıkları. Şimdi de ne yapacağım söyleme. Bu kova ama buna ihtiyacımız yok. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar. Ben bunun içine tuz attım. Oo, tuzlanmaya başlamış bile. Şimdi bunun çekirdeklerini alacağız. Neden? Çekirdekleri alınacak çünkü. Çekirdeklerini alacağız. Alacağız ama şurada bir kase var. Evet, kasemiz burada. Alalım şu ıslak. Gel bakayım. Bir, iki, üç. Ee, biraz tuz atmışım ama demek biraz şey oldu. Neyse, öylesine de. Biliyor musunuz arkadaşlar, çok tuzlu olmuş. Elleseydiniz. Uy, tuzlar. Biraz su koysak bunun içine ya. Tuzları alır hem de. Hmm. Çok tuz var. Arkadaşlar çok tuz var. E kulade, prekula, parikulade, neyse ya. Ama çok güzel arkadaşlar. Ay, ay. Fazla şey. Ay. Fazla. Fazla tuz var. Arkadaşlar ben bunu azıcık kıyıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda işim var. Şi, bitti. Evet arkadaşlar. Bununla şunu alalım az. Bir kısmını alıyoruz. Bir kısmını alıyoruz arkadaşlar. Bu bardağı. Bardak var ya. Bir kısmını aldık. Parayı içine atıyoruz. Neden? Şimdi de arkadaşlar iki tane çek. Şimdi bu elimizdeki çekirdekleri bunun içine döküyoruz. Çünkü bu içindeki çekirdekleri dökelim.
Bunu yapıyoruz. Çok iyi. Hmm, nefis. Nefis bir şey. Van, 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 van. Çok güzel. Evet. Şimdi buna e, şu e, ooo. Neyse. Buna bir şey bulacağız şimdi. İşte arkadaşlar ben öcek bicilerden birine bakıyorum. Lütfen sakın kameramızdan ayrılmayınız. Evet arkadaşlar. Çizme buldum. Sizi görüyorum. Aa, kamera gibi bu.
Sana ulaşmak ne kadar zor.
Neyse.
Sana ulaşmak ne kadar zor.
Evet, döküyoruz. Bakalım kaç olacak.
Ne yapıyor? He. Ne var? Ne var yok.
Kanımız. Şu kalsın, dökelim.
Kimin karısı? Erhan'ın karısı. He.
<laughs> Ne döktüm be?
He.
Şunu az akıtalım. Biliyor musunuz arkadaşlar, çok değişik bir şey yapacağım.
Mehmet, tüm canlıların
Neyse.
He.
Bu uğurda göze alamayacağı zorluk ve aşamayacağı engel yok. Doğal
Çok değişik bir akıt yapacağım.
Ne? Giray cenazeye gelmiş mi?
İstişare kampının on üç on dört Ocak'ta Antalya'da yapılması planlanıyor.
He.
Kampa G M Genel Kurulu Başkanlık
Ee, ay.
He.
Neyse.
Divanı, Merkez Disiplin Kurulu üyeleriyle milletvekilleri ve il başkanları katılacak.
He.
Kurmaylar yerel seçim sonuçlarıyla ilgili Genel Başkan Meral Akşener'e görüş
Arkadaşlar bunları yapıyorum. Neden? Çünkü az
He.
bildirecek.
su şeyler var. Bak şunlar var ya.
Mahalleden, binadan kim geldi?
Az şu çekirdekleri suyu da aksın. Biliyor musunuz? Limon çok lezzetli bir şey yiyecek.
He? Hocayı buldun mu? He. Kaç lira? Doğalgazlı mı?
Uy.
Doğalgaz var mı?
Özür dilerim de az bir şey. Uy.
Şey, buraya kaç lira istiyorlardı?
Bakın. Şu limonlar.
He.
Şu limonlar var ya, çok fazla alabiliyor. Limonları biraz daha akıtmak yerine yağsaydık.
on beş Daha bizdeki dört buçuk ama Mart'ta ne olur bilmiyorum, Nisan'da.
Ama neyse ya, limonları akıtıyoruz.
Bilemiyoruz zaten.
Çekirdek.
He. İyi tamam bulduysanız.
Üzgünüm arkadaşlar.
Bulduysanız iyi diyorum.
Çıkıyor tabii.
He.
Sabahtan beri ben şimdi vardı, ispirto vardı.
He.
Para var, paranın renkleri çıkıyor orada.
He. Ya her tarafa bir vurmuyor zaten güneş evlerde de. Senin göz randevun unuttuk, kulak randevun ayın üçünde. Ayın üçünde randevun vardı, kulak randevun unuttuk.
Atlas, telefonumu almam lazım.
Evet arkadaşlar, şuraya koyuyoruz şimdi paramızı.
Telefonumu almam lazım.
Ba şimdi arkadaşlar bu parayı koyduk ya.
Ne zaman?
Koyduk. Ne yapacağız?
Zaten anne gidemedim. Dündü randevun unutmuşum.
Üstünü kapatacağız.
Ne bileyim ben kimden aldıydık, randevu da görünmüyor.
O ses çok güzel ses çıkıyor. Üstünü kapattık. Para burada hapis, hapiste.
Aldıydık, ayın üçünü aldıydım ben de. Artık <coughs> on beş günde randevu vermezlerse.
Şimdi kaşıklarla
He.
Sonra Venedik'te uygun bir taşıt bulduk. Tak geldik eve.
şöyle
Ya da Almanya'dan gelecek.
Oh be!
He.
şunu dök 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 dök. Evet, çok güzel.
He. He.
Kaç saat kalır abi? Dur be yavrum, dur be yavrum. Ta Venedik'ten süre süre tek başıma kendim geldim. Bak benim koptu. Bir dakika bir dur be babacığım. İner inmez soru.
Arkadaşlar ilk önce şu parayı silmek lazım ya.
He.
Asım ne yapıyor lan? Alemin kralı geri döndü.
He.
Fikret abin tabii. Çayı demle geliyorum.
Şey, ayrı ayrı gitmeye ne gerek var zaten?
İşte çok güzel.
Birden gider mi?
Bakın.
Bir gidersiniz diyorum da ayrı ayrı gitmeye ne gerek var?
Parlak ama sizi gözünüze kadar gelecek parlaklık değil. Kaç dakikalık yap.
Ha.
Anne!
Değil mi? E ne veriyorsun ya millete? Ne veriyorsun? Ne yediriyorsun?
Ne oldu Beyzi'me? Yo. Bezi full. Fullsek niye durduk o zaman? Allah Allah, gece gece.
Melek geliyor baksana.
Çok iyi.
Bana bak. Vallahi babanla konuşurum, yırtarım ağzını.
He.
Kızım sen ya. Ha? Ne diyorsun?
He.
Çok şey bakın.
He. İyi be. He.
Evet.
He.
Şimdi paramızı iyi bir sıçrayışıyla su extinguish.
He. Anladım.
Hı. Görüşürüz.
Paramız içindeymiş ama düzgün değil.
Hafta.
Oy. Arkadaşlar çöp kutusu gibi oldu ha. on dakika mı? Üzgünüm. Biraz daha işimiz var. Ne oluyor?
Baktın mı?
Arkadaşlar.
Evet.
Şimdi parlak bir şey olacak.
Ne zaman kesiliyormuş?
İşte onda kesildi de.
Ondan sonra yirmisi mi ödemesi?
He.
Toplam borç görünüyor mu orada?
Yok şey görünüyor sadece.
Hmm.
Harcamalar görünüyor.
<gasps> Parlak.
Yok yok.
Çok güzel.
Bak.
Çok güzel.
Atlas. Biraz çok uzun çekme, atamıyoruz telefona şey bilgisayara.
Bakın. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz tam bu yarıda noktalıyoruz. Bir dahaki laboratuvarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlarınız olsun.